What comes after the afterlife? Body, your body like a bass drum. Gon' give it to you, baby, don't stop. Body, your body like a drum. On top.
Zaten bir Royal Pass istemediğin Cihan abi kaldı anasını satayım. Aha. Ama çok hızlı bir başlangıç yapmamı ister misin kardeşim, böyle fişek gibi? Hı?
Yap da kardeşim, şeyimiz yok. Sesim yok. Uzak vurdu.
İki. Bak say kardeşim, say benim. Bak şimdi say beni.
Uzak vurdu beni, uzak. Oynama bak tek.
Burası Erencil oğlum, bizim haritamız. Rahat olsana sen. Rahat olsana be Memo.
Diğeri de atladı. Sülale geliyor.
Sesi gelmedi bana ya. Allah kahretmesin ya.
Sessiz sessiz.
Ne yapıyorsun lan? Sezer gelmezse
Dur dur sessiz. Çık yukarı çık çık Memo. Kardeşim ben dedim ama oynayacağım burayı diye. Sen bas sen, senin canın daha az, sen bas.
bandaj var bende, al gel. Gel al.
Bas bas. Ama sana bir. Onu vurdun ha. Helal olsun.
Yeni böyle buslayan olmadı, Allah kahretsin.
Aynen aynen. Sen beni buslamadın ki oğlum. Ben tek oynuyorum sabahtan beri. Yanlış mı arkadaşlar? Yazın bakayım bir yorumlara.
Lan bırak. Pardon.
Döneriz yani, ona da döneriz kardeşim. Sıkıntı yok.
Can basıyorum ben, oynama oynama.
Bak şimdi sumo patlatıyoruz önce şuraya. Tamam mı? Sonra sumo'nun içinden geçiyormuş gibi yapıp hop diyoruz. Bakayım nerede patladı o bomba. Ama adam
Şunu vur.
Enemies ahead!
önümde, tamam mı? Ben buna ses bagıyla yanaşıyorum. Bombayı beyninin içine patlatıyorum. Hesap çarşıya uyarsa tabii.
Çok kalabalık mama gelme ha. Üçlermiş. Ya bunlar üçlermiş ya. Üf, bir sandım.
Dur birazın gelsin.
Kapılar açık memo. Bir tane benzin aldım kaldım. Aa adam var. Adam nerede biliyor musun Memo? Adam burada yolda.
Sezer ben hala havadayım. Bak ben yakında
Tamam beni alırsın. Ben burada bekliyorum.
sabahtan yok yok.
I'm recalling a teammate. Thanks.
Sezer gelsene kanka bana.
Nereye?
Lootları değiştirelim. Kanka gel gel buraya gel de safe yer lootları atayım ben sana.
Ha bir dakika. Buggy.
Ha bakın geliyor lan.
Ses vermeyin kanka bir dakika.
Takla attı vurayım mı?
Kanka lastiğini alsana. Nak bu.
Helal.
Çok iyisin. Kanka loot'a ben gitmiyorum ha. Kulübedeyim tamam mı? Kulübedeyim tamam mı?
Oy.
Ay.
Adam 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 adam. Çık çık çık.
Kayada mı?
Aynen.
ES D S D S D
Bilmiyorum görmedim. Görmedim.
Aynen kayadaymış.
alırsın Memo'yu.
Kaya kaya.
Alırsın Memo'yu. Mermim bitti. Alın.
Dur lan uzağa attım kanka sana getireyim.
Alın kanka alın. Support'u bana bırakın.
Al tamam ben alacağım.
Attım attım al al. Güzel mermisi attım. Mermi attım al.
Uzi attım buraya ama Uzi mermisi attım.
Tamam.
Enemies ahead.
Ha gelirsin. Aynen. Araba araba araba.
Watch out.
Kanka bak. Spreyleyin biraz.
Gömelim.
Göm göm yapıştır yapıştır. Bir o birmiş birmiş.
Tak tek kişi ya.
Sal bunu. Ne yapıyor lan bu? Oo helal. Duvar abim.
Aynen kaya.
Tabii oğlum.
İnçik minçik Memo.
Dıvaz abim.
Nerede lan bu? Alalım ya bari. Komutan eksi 18 yedirmeseydi jillop gibi şeydi şu an.
Biz gelmeden önce gördük. <laughs>
Kanka o aldı.
Araba araba.
Aldı aldı.
Kanka vurun. Oha.
Çok bir atladı ya çılgın.
Kanka ciddi misin? Kanka bir tane vuramadınız mı şu arabaya?
Lan nasıl vuramadık Sezer Allah aşkına ben 3 tane vurdum ya.
Oğlum dünyaya vurdum. Kanka içeceklere basın da. Sağ bizden değil mi? Ona göre geçiyorum.
Hı hı sağ bizden.
Aynen.
Aynen zıplıyor.
Ya da şimdi güvenmek de istemiyorum fazla. Vurur vurur. Yazmıştık da abi o biziz diye de. Tamam kanka oyun sonu fight atalım ama bak.
Kanka şurası sağ dolu. 2 kişi var.
Watch out.
3 kişi var. Oha.
Kanka onlar bizi var ya yer bitirir. Açıktan vurur bunları. Bak ne yapıyoruz biliyor musun? Bro vurun vurun. Yapıştırın. Bizde.
Sonuncuyu sen vurdunuz mu?
Oğlum böyle durmam var lan.
Gel gel gel.
Memo kaldı.
Oğlum son değil miydi o?
Bu son ya.
Kanka vallahi adama tutuyorum ama.
Oğlum son değil miydi o? Ben bu son sandım lan valla.
Ya dedim ya oğlum son değil diye lan.
Şimdi değil ya yayında. Yayında mısın lan Memo?
Kanka.
Yayında değilim, yayında değilim yok. Sabah yayında olsam abi.
Kanka smoke atıyorum biraz dışarıdan.
Kanka arabayı önüme çeksene.
Araç patlayacak yine.
Marked a location.
Siz gidin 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 gidin. Ana. Arka dolu.
Oğlum smoke nasıl vuruyor?
Oğlum mermi kaçırmadı adam bana.
Bak yine vuruyor kanka bana. Dur da senin önüne geçeyim de. Belki mermi falan bloklarım kanka.
Araba nerede patladı?
Görmüyorum kanka da yiyorum ben şu an smoke'tan.
Sezer kanka sağında adam sıkıştırdı.
Öyle bir bıraktım ki size.
Adam var, adam var.
Kanka adam var.
Bak tam baktığın yerde. Gördün onu.
Nerede?
Sağda biraz.
Şu ön tarafımızda kalıyor da sürünüyor. Diğerini vurmadın değil mi?
Onu mu diyorsun?
İnşallah vurmamışsındır.
İkisini de vurdum, ikisini de. Tamam şunu lootlayalım kanka o zaman.
He çıkarım ya. Hadi Allah'a emanet.
İyi tamam. Hala anlamadım.
Memo gitme lan.
Hadi görüşürüz.
Beni biliyor tamam mı? Seni bilmiyor. Bomba atıyorum.
Kanka tam önüne sıksana. Ben de baktı adam.
Harbi mi? Benim önümde mi?
Sezer'in dibinde dibinde. Tam baktığı yerde.
Dibinde.
Heh, tamam.
Aynen.
Güzel oldu güzel. Kanka win alıyoruz tam bir kişi. Video başlığı da çıktı. Son alanda iki kişi.
Kanka gel buraya. Gel buraya bak, taşa bak.
Marked a location.
Yatıyor orada.
Göremedim kanka ama.
Yattı orada.
Ananı satayım bir an var ya boşluğa düştüm ya dedim. Bir daha bir baksın.
Dur ben koşayım mı şuna şöyle ağaca doğru.
Kanka dikkat et ha.
Belki bana pikler.
Bunu da killini çektim.
Tamam son iki. Son bir zaten. Son bir kalır.
Kanka son 2-2'yiz. Gel istiyorsan şu çukura geçelim.
Marked a location.
Yok yokluyorum da. Ananı onlara çekti. Dur kanka dibe bir tane smoke sallıyorum şimdi. Şey bomba. Karşıda.
Ha önümde. Hiç risk yapmayacağım. Nereden geldiğini bile anlamadı şu an.
Kanka al iki nade bıraktım sana. Attın onları. Ben bir tık gerideyim kanka. Nade mate gelir şimdi.
Lan nasıl düşmedi? Şimdi mi saldın?
Arkada o da.
Hı.
Zıplıyor mu o?
Zıplıyor, kaldırsın da vurayım ya. Videoya kapanış olsun bu da madem ya. Alo. Bakalım sıra kaça düşeceğiz bu şeyden sonra.
Kanka ses geliyor mu?
Kanka alo ses. Kanka beni duyuyorsan bir kafa salla.
Duyuyorsan bizi bir kafa mafa sallasana.
Şöyle. Kanka vuruyorum. Valla selam olsun ya. Kusura bakmasın, öpücük atalım bir tane. Hiç anlamıyorum yani. Vallahi kusura bakmasın. Evet arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Aynı zamanda TikTok yayınındaydım. Bunu da bir köşede YouTube'a atayım. Abi elinize sağlık. Sıralamaya da bakalım, ondan sonra videoyu kapatayım. Evet. Durum bu şekilde arkadaşlar. Sıra 20'ye düşmüşüz ama Livik oynayıp hızlı kasıyorlar. Ondan dolayıdır muhtemelen.